Baba sen gidiyor musun?
Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Reçber Hasan'ın kıymetli takipçileri, hepiniz yeni bir videoya ve Reçber Hasan YouTube kanalına hoş geldiniz. Kıymetli arkadaşlar, videoya başlamadan önce hemen şunu ifade etmek istiyorum ki Reçber Hasan YouTube kanalına abone değilseniz Reçber Hasan kanalına abone olmanızı, videolarımızı beğenip paylaşmayı ve yorum yapmayı asla ihmal etmeyin.
3-4 kişi abone yapalım.
Kıymetli arkadaşlar, bugün sizleri nereden selamlıyorum? Tabii ki Güvenli Köyü Bozcaarmut Yaylası'ndan, evimizin önünden selamlıyorum.
Şey var. Cem'in bir tane geldiği bir adam var. Onu yaptık.
Kıymetli arkadaşlar, bugün yeni bir gün.
Onunla tanıştık. Ondan sonra Turgay varmış.
Bugün neler yapacağız Bozcaarmut Yaylası'nda?
Turgay Osman'ın şeyi kayınçosu.
Arkadaşlar, biz sabah namazı itibariyle saat kaç?
Kaç kişi vardı orada?
4. 4 gibi ben kalktım ama asla daha yatmadım.
Onu yaptık. Hasan Karabulut'u yaptık.
Dün gece Osman abi bize semaver çayı yaptı.
Hasan Karabulut. Bak daha yeni mi oluyor? O da bilmiyormuş. He.
12'ye kadar Osman abinin misafiriydik.
O da bilmiyormuş.
Orada muhtarımız da vardı.
Ondan sonra Osman abinin çimeği lazımmış.
Arkadaşlar, biz burada geç saatte yatmamıza rağmen inanın saat 4'te kalkıyoruz ve yorgunluğumuz bitmiş oluyor.
Çimeği istiyorlar. Ona yapılacak.
O kadar çalışmamıza rağmen patoz veriyoruz, ot biçiyoruz.
Bak, bak duaya.
Her türlü
Bacaklarını kaldırmış dua ediyor.
en güzel şekilde gücümüzün sonuna kadar çalışıyoruz. Çok yoruluyoruz. Fakat köyümüz, Güvenli Köyü, Bozcaarmut Yaylası o kadar muhteşem doğası ve oksijeni bol olan bir yer ki biz dinlenmiş vaziyette kalkıyoruz. Bugün arkadaşlar ne yapacağız? Bugün yapacağımız işlerden biri de size yayık tereyağını göstereceğim. Bozcaarmut Yaylası'nda tereyağı nasıl elde ediliyor onu göstereceğiz. Annem bugün yayık yaydı. Tereyağını sizlere göstereceğim. İşte bu gördüğünüz hayvanlar bizim ineklerimiz. İneklerimizden elde etmiş olduğumuz sütlerden yaptığımız tereyağını göstereceğim. Bu da bizim tosunumuz. Evet. Ne yapıyoruz? O halde gidiyoruz. Nereye? Tabii ki annemin yanına gidiyoruz. Annem bize tereyağı nasıl yapılır onu gösterecek kıymetli arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi ahırımız da böyle. İneğimiz burada yatıyor. Biz sabah erkenden kalktık. Annemle birlikte ineklerimizi sağdık. Bizolarımızın yerlerini süpürdük. Onların yemini, suyunu falan her şeyini verdik. Daha sonra kahvaltı yaptık. Şu anda kahvaltımızı yaptık. Tereyağını size göstereceğiz. Oradan nereye? Tabii ki Güvenli Köyü'ne gideceğiz. Ne yapacağız? Ot biçmeye devam edeceğiz. Ot biçmeye devam edeceğiz. Çünkü kışın hayvanlarımız aç kalmasın. İşte şu gördüğünüz yapı var ya kıymetli arkadaşlar. İşte Bozcaarmut Yaylası'nda olması gereken yayla evlerinden bir tanesi de bu. Zor zor ayakta duruyor. Bu ev daha önce köyümüzün büyüklerinden biri Ömer dayı'ya aitti. Daha sonra Mustafa dayım burayı satın aldı. Mustafa dayım da artık kullanmıyor. Biz kullanıyoruz. Yeni evimiz bu. Burayı da ardiye olarak kullanıyoruz işte annem Ivırını zıvırını koyuyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi neredeyiz? Bir zamanlar bizim kullandığımız, yayla ev olarak kullandığımız evin içerisindeyiz. Kim var yanımızda? Tabii ki benim çileli annem. Anne kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ne yapıyorsun anne?
Ne yapayım, yayık yayıyorum.
Evet.
Çökelik yapacağım, yağını alacağım.
Evet. Anne, bu önceden bizim yayıklarımız böyle elle sallamalı değil mi?
Ağıtça, evet. Ağıtça yoğurt.
Ayık yağışta. Peki o yayın tereyağı mı daha güzel oluyor, bu ceyran elektrikli?
Onun yağı daha güzel oluyor. Bu elektrikli ısınıyor, yağlar eriyor. O daha iyi oluyor.
O daha iyi oluyordu.
O yağının soğuk suyu yine yayıyordu. Babaannem bana itikliyordu, ben ona itikliyordum. Yayıyordu iki kişiyle.
O insan gücüyle çalışıyordu.
He, evet, evet. Bu ceylan.
Bu elektrikle çalışıyor kıymetli arkadaşlar. Dolayısıyla annemin dediği gibi o elektrik çalıştığı için ısınıyor, yağlar eriyor.
He.
Ama o tamamen doğal ortamda insan eliyle elde edilen yağlar. Anne, şimdi bunun içerisinde ortalama ne kadar süt vardır? 30 kilo var mıdır? Ortalama 30 kilo veya 20.
30 kilo, 30 kilo alıyor da 30 kilo koymuyorum ben.
O zaman bu 25 kilo.
He. 10 kilo bidonlarına 2 bidon koyuyor.
Anne, 25 kiloluk sütten ne kadar tereyağı çıkıyor?
Ne çağa bu işte. Bir kilo çıkmıyor işte.
1 kilo çıkmıyor.
Aşağı yukarı.
Peki anne sen Bozcaarmut Yaylası'nda 1 kilo çıkmıyor dedin ya. 1 kilo tereyağının kilosunu kaç paradan veriyorsun? Evet, satsan mesela.
Şimdik mi? Şimdik mi?
Şimdi diyelim 500.
500'de.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Oysa anne peki sütün 5 kilo süt kaç para?
200.
200, 400, 600, 800, 1000. Arkadaşlar bence bu tereyağının kilosu Bozcaarmut Yaylası'nda 500 lira değil, en az 750 olması lazım. Annemin dediği gibi 30 kilo sütten 1 kilo tereyağı elde ediliyor. Dolayısıyla ben şunu söylemek istiyorum. Kıymetli köylülerimiz, annemden tereyağı alacak olan köylülerimiz lütfen pazarlık etmeyin. Gerçekten zor ve zarar bence. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, tereyağlarımız tamamen doğal ve organik, bu şekilde elde ediyoruz. Hayvanlarımız gördüğünüz gibi, hemen size göstereyim. Doğada hiçbir şekilde biz gördüğünüz gibi şu doğaya bakıyor musunuz arkadaşlar? Bu ormanlarda, bu tarlalarda, bu çayırlarda hayvanlarımız başıboş yayılıyorlar. İşte gördüğünüz gibi kıymetli kardeşim Erhan ne yapıyor? Hayvanlarımızı topladı. Onları ne yapacak? Doğaya bırakacak. Onlar ne yapıyorlar? Karınlarını doyurup akşam geri geliyorlar. Artık hiçbir şekilde şuna emin olun. Bizim yapmış olduğumuz ürünlerde zerre miktar ne bir katkı maddesi ne de başka bir şey asla yok arkadaşlar. Eğer ki olur da sizler de Sipariş, gerçi biz satmıyoruz ancak bize yetiyor ama annem isterse kıymetli
İsteyenlere vereyim.
takipçilerime verebiliriz. Hiçbir şekilde dediğim gibi zerre miktar katkı maddesi yok. Anne sen iki tane yayık kullanıyorsun, doğru mu?
Evet, evet.
Peki anne.
Tek yayına yetiştiremiyorum.
Bunun içerisinde yağını aldıktan sonra bu sütler ne oluyor?
Aha bu kazana koyuyor, çökelik oluyor.
Bu ne?
Aha.
Ha evet arkadaşlar, lor peynir dediğimiz yani değil mi?
Evet, evet.
İstanbul'da lor diyorlar, biz çökelek diyoruz değil mi anne?
He he.
Evet, biz çökelek diyoruz. Ne yapacaksın anne bu şimdi? Altını yakacaksın.
Bunu altına yağacağız, kaynatacağız, çökerteceğiz.
Evet. He.
Yüzüne çöküyor böyle peynir gibi.
Kaynadıkça o lor peynir şeye çıkıyor değil mi?
Haydi he.
Aynı tereyağı gibi üstüne çıkıyor.
Oradan soğuyor, torbalıyor.
Çorbalıyoruz, anladım. Ondan sonra da satışa hazır oluyor.
He, evet.
Anladım anne. Peki anne, sen sadece Bozcaarmut Yaylası'nda çökelikte tereyağı mı yapıyorsun? Başka şeyler de yapıyor musun?
Katık da yapıyoruz, süzme de yapıyoruz yaptıktan sonra.
Hmm.
Peynir atıyor işte.
Ama anne şu var, katık dedin ya, katı ne olduğunu inan artık birçoğu insan bilmiyor.
He. Süzme gibi bir şey. He, evet, evet.
Arkadaşlar,
Bizim köylülerimiz bilir oğlum. Tanıdıklar, bizim köylülerimiz bilir katı.
katığı bilir değil mi anne?
Çorbalara eziyorlar. He.
Anne katık da süzme yoğurt gibi ama bir fark var süzme yoğurttan, ne? Tuzlu olması değil mi?
O, evet, evet.
Değil mi? Tuzlu olması.
Onu tuzluyor.
Süzme yoğurt tuzlu değil ama katık.
O, he, o kışa kalıyor ya, bidonlara basıyor, kışa kalıyor.
Anne bir de başka bir şey daha yapıyordunuz. Ben çocukluğumda hatırlıyorum. Böyle sert kaya gibi. Ne diyorlardı? Keyle başı. Keş miydi?
Keşke.
Keş. O nasıl elde ediliyor? Ben uzun zamandır...
Onu ben hiç yapmadım yavrum, bilmiyorum. Keşkenin suyunu kaynatırlar, çökelin suyunu.
Hı hı.
Oradan keş yapıyorlar, sıkıyorlar elleriyle. Yurmuk yurmuk sıkıyorlar, bezin üstüne koyuyorlar, bilmiyorum ben onu.
Sen hiç yapmadın. Ben çünkü çocukluğumda hatırlıyorum.
Yok yok, ben yapmıyorum.
O zaman acaba Menekşe babaannem mi yapıyordu?
Eski karılar yapıyor.
Menekşe babaannem yapıyordu. Evet arkadaşlar. Ne dedik?
Ben onu
İşte gördüğünüz gibi kıymetli arkadaşlar. Tereyağının yapımı aşamasını sizlere gösterdik. Keşke elimizde o ağaçtan yayık olsaydı da onu da gösterseydik.
ya yok.
Hoş! Hoş! Herkes gitti. Sen niye buradasın? Bu da babamın tosunu, daha bir yaşında. Nasip olursa bir dahaki sene gerçi kurban yetişmez. Daha bir yaşında arkadaşlar. Evet anne. Son olarak söylemek istediğin bir şey var mı takipçilerimize?
Ne olsun oğlum? Selam, tanıdıklarıma selam.
Gel bakalım şöyle, hadi kapanış yapalım canım annem.
<laughs> Evet, Dinleyenlere, izleyenlere çok çok selam söyleyeyim.
Evet kıymetli arkadaşlar, işte yeni bir Evet. İşte yeni bir videonun daha sonuna geldik. Ben Mesudiye Sevdalısı, Güvenli Köyü aşığı, aynı zamanda TRT Türkü Radyo dostu Reçber Hasan. Bugünkü videomuzda Güvenli Köyümüz Bozcaarmut Yaylası'ndan, yayla evimizden annemle birlikte sizlere veda ediyoruz. Sizlere bugün annemin doğal ve organik tereyağı yapımı aşamasını gösterdik. Videomu buraya kadar izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkür ediyoruz.
Evet.
Sipariş vermek isteyen kıymetli arkadaşlarım, annemin elinde ne kadar var bilmiyorum ama boş çevirmeyiz, yardımcı oluruz, değil mi anne?
Evet, evet.
Evet. Başka videolarda görüşmek üzere. Ben Reçber Hasan, Sizlere annem Saniye Özkan.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.